Arkadaşlar, Casino Masum kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Sweet Bonanza 1000'deyiz. Çok güzel bir kasamız var. Umarım güzel bir kazanç sağlayabiliriz. Herkese iyi seyirler. Kendime bol şanslar diyerek hadi bakalım 12.500'den ver gelsin baba. Üzme lan bizi bugün. Hadi be oğlum. Güzel bir kazanç da gönder bizi buradan. Tamam. Oğlum yapma lan, çok az çok az. Oğlum 5 spin boş geçtin. Hadi be oğlum be. Tamam, devam et. Oğlum çok kötü ekranlar ya. Çok kötü ekranlar ya. Şaka yapıyorsun ya. 500 lira mı göndereceğim bizi ya? Vallahi 500 lira gönderdi. Ver baba ver. Yükselt baba yükselt. 15'ten baba. Ver gelsin. Ver gelsin. Hadi bakalım. Çok güzel. Elmalar. Ulan yapma be. Çarpan bile yok ya. Mavi tek. Oğlum hep tekte bırakıyorsun ya. Oğlum bunda da mı kötü geçeceksin? Hadi be oğlum ya. Patlat lan hadi. Tamam. Muzlar. Ne verirsin? Hiçbir şey. Çok kötü ödeme ya. Çok kötü ödeme. 15.000 liralık alıma verdiği ödemeye bak ya. Tamam, morlar gelir mi buradan? Yok. Vallahi şaka gibi ödeme. 22,5 baba. Ver. Ver 22,5. Üstüne üstüne baba. Tamam, çok güzel. Üzümler. Yeşil çok güzel üzüm. Muzu verirsin buradan. Muzu da verdi. Çok güzel. Ne vereceğim? Ulan karpuz versen biraz devam etsen güzel ama bet çıktı. Güzel. İlk defa betini alacağız galiba, öyle gözüküyor. Yapma lan, 100x kaçtı. Hadi be oğlum be. Beti verdin diye bırakma. Ulan muzlara bak. Muzlar gelse belki morlar da gelecek ya. Tamam. Üzüm. Çok güzel. Maviler. Çok güzel. Mavi de geldi. Karpuz. Çok güzel. Kalp gelir mi lan buradan? Lan güzel güzel güzel. Güzel. 20 var burada. Aynen. Aynen baba. Kasa eski haline geri döndü. Güzel. Devam ettir lan. Devam ettir. Mavi tek. Çok güzel. Çarpan. Çarp ulan çarpan be. Çarpan atsam. Güzel. Uzatma aldık. Güzel. Artı 5'imizi aldık baba. Hadi oğlum be. Güzel bir ekranda. Atabilirsin buraya 1000x'i. Bir 1000x.
45x. Güzel. Fena ödemedi. Güzel. Şu an tam ana paramızdayız baba. Başladığımız yere geri döndük. Güzel bir ekran daha yakalayabilir miyiz? Hadi be oğlum. Güzel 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 güzel. Var var, 22.5'ta bir şeyler var. Devam baba. Hadi be oğlum be. Üzme bugün bizi. Tamam. Mavi. Karpuz da geldi. Mavi de geldi. Güzel. Hadi be oğlum. 1000x lan. Oğlum 25 ne ya? 25 ne ya? Tamam. Bak gene tekte bıraktı üzümleri. Hadi be oğlum, çok güzel muzlar. Oğlum hadi lan, biraz sürdür ya. Biraz sürdür ya. Hemen kesiyorsun ya. Tamam, 125x var, güzel. Oğlum ne yapıyorsun be oğlum ya? Ya bir taklada bitiriyorsun işi ya. Bir takla atıyorsun ya. Biraz devam ettir ya. Artık ulan artı 5'i vereydim bari ya. Tamam. Bak karpuzlara bak. Karpuz gelse devamı gelecek ya. Devam et. Oğlum bu kadar da kötü demezsin ya. Vallahi bu kadar da kötü demezsin. Ver baba, 22.5'tan ver. Ver, zorlayacağız. Zorlayacağız baba. Yapacak bir şey yok. Evet. Erikler geldi, güzel. Karpuz. Tekte bıraktı ya. Bak şerefsiz ya. Gene tekte bıraktı. Verse belki arkasına yeşilleri verecek ya. Boş geçme oğlum. Boş geçme lan. Ulan boş geçme be. Ekran güzeldi ya. Hadi oğlum patlat. Karpuz tek. Güzel. Muz. Güzel. Ne verirsin? Elma. Ulan elmayı ver. Yeşil gelecek arkasına ya. Tamam. Karpuz geldi. Mor gelir mi? Mor gelir mi? Mavi tek. Mavi de geldi. Güzel. Mor. Kötü. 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 Bet çıkmayacak gene anlaşıldı. Güzel. Ananı sikeyim. Hadi devam et lan. Devam et. Oğlum 22.5 tek patlatma nedir ya? Ulan 40 yılın başına geliyor, sonunda da verdiğin şeye bak ya. Tamam, buraya at işte. Buraya at oğlum. 1x'i buraya at. At 1000x'i. Erik, erik. Çok güzel. At 1000x'i oğlum. Oğlum yapma be. Yapma be oğlum ya. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar oynadığım siteleri yorumlar kısmına sabitledim. Telegram'a da gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. Çekilişlerimiz, etkinliklerimiz oluyor. Her akşam canlı yayınlarımız oluyor. Katılabilirsiniz babalar. Ver bakalım, ver. Devam.
Ya 70'in üstüne çıkamadık anasını satayım ya. Başladığımız kasanın üstüne 1 lira çıkamadık ya. Hadi be oğlum ya. Tamam. Güzel. Erikler de geldi. Çok güzel geldi. At 1000x'i buraya. Oğlum yeşillere bak. Allah'ım yarabbim hesabı yeşillere bak ya. Ya güzel patlatıyorsun da. 1000x attığın yer yanlıştı ya. Hadi be oğlum. Ulan uzat bari be. Tamam. Mavi 2 tane. Lan. Tekte kaldı ya. Erik geldi güzel. Üzüm de geldi. Yeşiller. Yeşil de geldi. Devam et oğlum. Üzüm. Üzüm de geldi. Mavi. Mavi. Mavi tek. Yapma be oğlum ya. Mavi ver bari ya. Güzel güzel. Hemen hemen B çıktı baba. Güzel. Hadi bir el daha lan. Bir el daha böyle güzel. Yapma be oğlum. İyi iyi. Kötünün iyisi. Ver baba ver. Şu ana paranın üstüne bir çıkamadık anasını satayım ya. Erik geldi güzel. Üzüm de geldi. Yeşili verir misin? Verdi çok güzel. Çarpan. Çarpan oğlum. At 1000x'i. Oğlum at 1000x'i lan. Elma da gelecek. Hadi oğlum. Elma nasıl getirmezsin ya? Çarpan bile atmıyorsun. Hadi oğlum be. Mavi ya da yeşil. Yeşil. Çarpan at oğlum. Çarpan çarpan çarpan. 20x değil lan. Çarpan at. Oğlum hadi çarpan lan. Tamam. Fena değil. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok baba. Hep beta oluyoruz anasını satayım. Bir üstüne çıkamadık ya. Elmaya bak ya. <clears throat> Hadi oğlum. Tek ekranda bitirme gene ya. Karpuz. Gene bitirdi bak. Tek ekranda bitirdi ya. Şerefsizsin ya. Vallahi şerefsizsin ya. Vallahi şerefsizsin ya. Ver oğlum ver. Aynı yerde gezip gezip duruyoruz ya. Hadi be oğlum. Biraz sürdür. Tamam. Erikler. Bak gene tekte bıraktı ya. Çok güzel. Mavi. Ekran güzeldi. Ekran güzeldi ya. Yapma oğlum ya. Atacağım bir 1000x ya. Tamam. Hadi oğlum. Bu kadar kötü ödeme yapmazsın herhalde ya. Güzel gidiyorduk hadi oğlum ya. Tamam devam et oğlum. Karpuz. Erik geldi güzel. Karpuz gelir mi? Mavi geldi. Karpuz da geldi. At 1000x'i baba. At 1000x'i oğlum. Yapma lan. Çarpan bile atmıyorsun ya. Çok kötü. Çok kötü ödeme baba. Ver ver. Ver baba. Son bir basışlık kaldı baba. Yapacak bir şey yok. Bu da gelmezse son tur baba. Yapacak bir şey yok. Güzel. Yeşil. Oğlum yeşili versene ya. Yeşili versene oğlum ya.
Ha ne olur şu yeşili versen ya. Devam ettir onu. Biraz sürdür. Güzel. Çarpan yok baba. Çarpan atmıyor ki ya. Çarpan atsa üzümler. Tamam. Oğlum çarpan niye atmıyor? Ha, çok güzel. Tamam, devam et. Devam et. Erik. Güzel. Mavi gelirim buradan. Kötünün iyisi baba, yapacak bir şey yok. Kötünün iyisi. Hani 100x muhtaç olduk ya. 1000x'i boş ver, 100x'e muhtaç olduk artık. Bak bir el verdi ya, tamam. Hepsi boş. Devam edecek misin? Güzel. Mavi. Mavi. Oğlum mavi ver lan. Oğlum mavi ver lan. Mavi ver. 3 kere patlatıyorsun, bir tane mavi atmıyorsun ya. Son spin yap bir şeyler. Tamam. Muz. Gene kötü ödeme. Gene kötü ödeme. Kasanın yarısı eridi baba. Acilen toparlamamız lazım. Acilen ver, 25'ten ver baba. 22.5'ta bir şey kalmadı baba. 22.5'ten bir şey vermiyor. Yapacak bir şey yok. Ulan kalplere bak Allahsız ya. Kalplere bak ya. Devam ettir biraz ya. Biraz devam ettir oğlum ya. Patlatsana oğlum hadi. Ne vereceksin ki buradan? Hiçbir şey, bomboş. Çok kötü bir ekran ya. Çok kötü ekranlar ya. Artı 5. Başladığımız yere geri döndük. Tamam. Üzüm de geldi. Güzel. Erik tek. Erik tek oğlum. Güzel. Mavi verimsin. Mavi de geldi. Muz da geldi. Çarpan nerede oğlum? Çarpan çarpan ya. Allah'tan artı 5'i verdi son anda ya. Çarpan vermiyor oyun ya. Böyle bir şey yok ya. Tamam. Muzlar. Güzel. Karpuz. Oğlum yarım bırakma şunu. Yarım bırakma şunu ya. Ya 12 spinimiz var daha. Hadi oğlum be. Bir şeyler ödersin ya. Ulan mavi tek. Tamam. Üzüm. Güzel. Mor gelir mi buradan? Mor gelir mi? Oğlum mor nasıl gelmiyor ya? Biraz sürdür oğlum. Biraz. Ulan biraz sürdür ya. Biraz sürdür ya. Parça parça beti ödeyecek vallahi billahi ya. Erik. Mavi geldi. Karpuz. Güzel. Devam et oğlum. At 1000x işte şuraya. At 1000x'i çıkalım gidelim. Hadi be oğlum ya. Ulan yeşil de geldi. At 1000x'i. Of. Ya şu 1000x atsam çıkacağız gideceğiz anasını satayım ya. Tamam. Karpuz da geldi. Güzel. Yapma be oğlum ya.
Yapma be oğlum ya. Yapma be oğlum ya. Çok güzel. Hadi oğlum. At 1000x'i. Oğlum yapma lan. <clears throat> Güzel ödedi. Güzel güzel. Yapacak bir şey yok baba, arttır. Arttır 37.500 ver. Hadi be oğlum be. Bir yüzümüzü güldür be. <clears throat> Ya o kadar tav oldum ki ufak bir kar bile versen kaçacağım gideceğim o derece ya. Hadi oğlum. Güzel. Oğlum çarpan nerede ya? Çarpan nerede ya? Üzümler. Ananı sikeyim, devam et. Devam et oğlum. Oğlum devam et. Allahsız devam et ya. Devam et ya. Tek patlama yapıyorsun ya. Devam et ya. At işte buraya. Orospu çocuğu buraya at işte. Ya bir el geriden gidiyor sanki şerefsiz ya. Tamam. At buraya, çıkalım gidelim baba. At buraya. At oğlum buraya. Lan at işte buraya ya. Oğlum çok güzel ekran, at lan. Oğlum daha ne patlatacaksın? Hadi at, çarpan at, çarpan ya. Ver baba 30K'dan ver. Ya çok kötü ekranlarsın oğlum be. Hadi be oğlum be. Bak bomboş. Tamam. Güzel. Çok güzel, hadi oğlum. At 1000x'i. At 1000x'i yeşiller. Yeşiller. Oğlum hadi lan. Çok kötü ya. Çok kötü ya. Yeşil çok güzel. Oğlum çarpan nerede? Çarpan nerede ya? Oğlum 30 binlik satın alıma ne veriyorsun? Hadi oğlum ya. Patlat bir. Bak bomboş geçiyor. Yapma oğlum. Şaka yapıyorsun ya. Baba ufaktan alacağım. Ufaktan bir 7500. Dur bakayım 7 7500. Tamam ver 7500'den gelsin. Anasını sikti, kasayı mahvetti ya. Hadi be oğlum ya. Vallahi bile daralttın bizi, bunalttın ya. Bak gene bomboş geçiyor. Tamam güzel. Çarpan. Ananı sikeyim. Ya at patlat işte orospu çocuğu ya. Hadi oğlum. Güzel burası. Burası güzel oğlum. Karpuzlar. Güzel. Hadi oğlum. Oğlum ya sokacağım şeyine ya. Artı beşine ya. Oğlum 1000x 3 kere attı. 3'ünü de piç etti ya. 3 kere attı. 3'ünü de piç etti ya. Tamam karpuz. Güzel. Muzlar. Çok güzel. Ne verirsin? Hiçbir şey. Tertemiz.
Hadi be oğlum ya. Hadi be oğlum ya. Lan yeşillere bak ya. Erik gelir mi? Bak. Hadi oğlum ne zaman patlatacaksın ya? Tamam, muz da geldi. Devam ettir. Erik de geldi. Üzüm tek. Güzel. Karpuz gelmez. Karpuz geldi. Nasıl? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Devam et. Devam et oğlum. Devam et oğlum. Yeşil de geldi. Çok güzel. Devam et. Devam et oğlum. Çok güzel oğlum. Çok güzel be. Çok güzel be. Sonunda oğlum ya. Sonunda bir kasa artıya çıktı ya. Artı 5'imizi aldık baba. Bir kere daha atacaksın oğlum. Bir kere daha. Hadi oğlum be. Üzme bizi. Oğlum hadi lan. Tamam, mavi tek. Çok güzel. At çarpanı baba. Yapma be oğlum ya. Tamam. Ananı sikeyim. Patlat, çok güzel. Devam et oğlum. Devam et. Ulan devam et lan. 6 lira ne oğlum ya? 6 lira ne ya? 3 kere 1000x yakaladık ha. Birini kaçırdık, ikisini yakaladık. Güzel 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 baba, güzel. Çok yordun bizi ya. Çok zorladın bizi oğlum ya. Allah sonunda ya, sonunda. 50K'da olsa karımız var baba. Babalar daha fazla zorlamayacağım. Bugünlük yeterli diyorum. Bu arada YouTube kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Oynadığım siteleri yorumlar kısmına sabitledim. Göz atabilirsiniz. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay dostlarım.